Abi cümleten tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerim, herkese selamlar olsun. Abi çok efsane özel bir takım sizlerle paylaşacağım. Abi böyle yakın çekebiliriz kuşları. Böyle kuşlarımız Apollo serilerinden çok efsane bir takım. Mavi benekli. Abi harbi sefer oyun kuşu. Böyle bol metrajlı sefer kuşu arayan abi kardeşlerim varsa harbiden böyle uzun seferli kuşlar. Abi bu takım kuşum özeldir. Bu takım kuşu tüm abi kardeşlerime öyle tavsiye ederim. Bebek gibi kuşlardır. Ekrem Günay abimin kümesinden getirdiğimiz, elimin gitmeyip de ayırdığım bir takımdır. Öyle bu haftaya güzel bir takımla özel sahiplendirme mezata katılamayan abilerim için öyle özel bir takım paylaşacağım. Siz değerli abi kardeşlerimle bu takım çok efsane bir takımdır. Alana şimdiden hayırlı mübarek olsun inşallah abi. Öyle dişi bir dön, bir dön hele o kılıçların gösterişi.